KOAH, e, öksürük, balgam çıkarma, hırıltılı solunum ve nefes darlığıyla seyreden kronik seyirli ve ilerleyici bir akciğer hastalığıdır. E, dünya çapında global bir sağlık sorunu aslında KOAH. E, her yıl yaklaşık üç milyon insan KOAH sebebiyle kaybediliyor. Ülkemiz için de durum çok farklı sayılmaz. kırk yaş üstü yaklaşık beş kişiden bir kişi KOAH hastalığından ne yazık ki muzdarip. Önlenebilir bir sağlık problemi KOAH. E, sigara içimi en önemli sebeplerden bir tanesi. Sigara içimi dışında pasif sigara maruziyeti, mesleki sebepler, genetik nedenler de KOAH hastalığına yol açabiliyor. Özellikle kimyasal, gaz, toz, buharlı ortamlarda çalışanlarda KOAH riski yüksek. Genetik nedenlerle de KOAH geliştiğini görebiliyoruz. kırk yaş altında erken yaş KOAH'larda genetik sebepler daha ön plana çıkıyor. KOAH'la mücadelede en önemli, en başta yapacağım şey sigarayı bırakmak olacak tabii ki. Hem hastalığın ilerlemesini durdurmak açısından hem de gelişimini engellemede sigarayı içmemek ve bırakmak çok çok önemli. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Özellikle haftanın çoğu gününde öksürüyorsanız, balgam çıkarıyorsanız, yaşıtlarınıza göre daha çabuk yoruluyorsanız, nefes darlığı yaşıyorsanız, sigara içiyorsanız ve kırk yaş üstüyseniz mutlaka göğüs hastalıkları uzmanına danışmalısınız.